Merhabalar, güncel personel alım ilanlarını takibe devam ediyoruz. otuz bir Ocak iki bin yirmi beş. Arkadaşlar bugün Harran Üniversitesi'nden alım ilanı var. Bir de Devlet Su İşleri'nin sondaj yeterlilik belgesi ile ilgili resmi gazetede bir duyuru yayınlandı. Mutlaka onu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Birazdan detaylar geliyor. Harran Üniversitesi altı yüz elli yedi dört B yani en düşük devlet memuru kırk iki bin liradan başlayacak ve yapmış olduğunuz işe göre bu ücret yükselecek. Hemşire arıyor beş tane lise mezunu, sağlık meslek lisesi hemşirelik bölümünden mezun. Yine aynı şekilde hemşire alıyor yirmi tane. Hemşire lisans bölümü mezunları alıyor yirmi tane, beş tane ve yirmi tane. Fizyoterapist lisans mezunu iki kişi alıyor. Sağlık fizikçisi lisans mezunu bir kişi. Anestezi, diyaliz, eczane hizmetleri, nükleer tıp, radyoloji, tıbbi laboratuvar alıyor. Bu arada bu alımların hepsi başvurusu altmış K P S S puanı istiyor arkadaşlar. Destek personeli lise mezunu otuz beş yaş şartı var. on dokuz personel alımı yapacak. Tekrar destek personeli bu sefer on kişi hasta bakıcı olarak ortaöğretim yani sağlık meslek lisesi hasta ve yaşlı bakım hizmetleri, engelli bakım gibi bölümlerden mezun olan arkadaşlar istiyor ve, ve otuz beş yaş istiyor. En az altmış K P S S puanı. Tarihlere baktığımızda otuz bir Ocak on dört Şubat tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu online olarak yapabilirsiniz. Bence resmi gazetede bugünkü önemli bir ilan, mutlaka değerlendirin. Arkadaşlar Diyarbakır, Isparta ve Bursa'da Devlet Su İşleri, Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri bir sınav yapacak ve bu sınavın sonunda sizlere yeterlilik belgesi verecek. Her zaman ne diyorum? K P S S puanınız çok yüksek değilse düşük K P S S puanının yanında mutlaka yanında bir sertifika olmalı. Mesela sondaj işleriyle ilgili rotary sondörlüğü, darbeli sondörlüğü, galeri tünelci kuyucu yeterlilik belgesi, rotary, darbeli, galerici, ha-, galeri tünelci, hafif araç sondörlüğü yeterlilik belgesi verecek. Bu sınavın ücreti bin lira arkadaşlar. Eğer Diyarbakır'da, bakın tarihleri ben video açıklamalarına koyarım. Diyarbakır'da, Bursa'da ve Isparta'da yaşıyorsanız ya da o illere yakın illerdeyseniz bu sınava mutlaka girmenizi tavsiye ederim. Ve hocam benim hiç bilgim yok, ben bu sınavı nasıl geçeceğim? Arkadaşlar artık internet, online dünya var. Bu işlerin videosu var, belgesi var. Kendinizi geliştirmek için eskisi gibi kıtalar aşmanıza, iller, şehirler değiştirmenize gerek yok. İnternet üzerinden tüm bu bilgilere ulaşabilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Ücret bin lira demiş. En az ilkokul mezunu olan arkadaşlar başvurabilir. Birinci sınıf belge yedi yıl, ikinci sınıf belge dört yıl geçerli. Burada yazışma adresi de vermiş kılavuzda. Detayları zaten kılavuz iki üç iki sayfa. Detayları kılavuzdan takip edersiniz. Mutlaka girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İş bulma açısından şu belgeler sizi binlerce kişinin önüne geçirecektir. Güncel personel alım ilanları için takibe devam. Siz de takip ederseniz her zaman bu güncel bilgilere ulaşmış olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.